Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. iki bin yirmi beş Aralık aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili boğalar, ayın yirmi birine kadar Güneş Yay burcunda parlayacak. Hızlı başlıyoruz aya, artık Merkür düzeldi, Satürn düzeldi. Ay ortasında Neptün de Balık burcunda ileri harekete dönecek. Biraz daha hayatımızda olaylar netleşmeye başlıyor. Daha kararlı, planlı hareket edebiliriz. Yönetici gezegeniniz Venüs de Yay burcunda olacak ayın yirmi dördüne kadar. Merkür Yay burcunda ayın büyük bölümünde. Demek ki biraz parayı düşünüp özellikle finansal hedeflerinize odaklandığınız, belki maddi konularda bazı planlamalar içerisinde olduğunuz, sizin için para için önemli bir ayda olduğumuzu söyleyebilirim. İşte bu enerjilerle beş Aralık'ta para evinizde zaten Dolunay var. İkizler Burcu'nun on üç derecesindeki Dolunay. İçinde bulunduğunuz maddi şartlarla